Beşeri insan Niyazi Mısri'den bahsetmek istiyorum. on yedinci yüzyılda yaşamış Niyazi Mısri. Malatya'dan kopmuş, çok değişik yerlerden ilham alarak e, Niyazi Mısri olmuş. Klasik edebiyatımızın en önemli şahsiyetlerinden birisidir denir. Klasik edebiyat denince hepimiz az çok biliriz. Divan edebiyatı akla gelir. Divan edebiyatı son zamanlarda biraz kullanılmamaya başlandı ama milletin rahat anlaması için divan edebiyatını kullanacağım burada. Liselerde, bazı üniversitelerde, ilk öğretimde, orta öğretimde hemen hemen her yerde divan edebiyatı deyince insanların aklına birkaç cümle geliyor. Bunlardan ilk akla gelenler şunlar: anlaşılmaz, sosyal hayattan kopuk, sosyal hayatla ilgisi olmayan, çok yüksek deruni bir edebiyat, hiç anlaşılmayan bir edebiyat, zaten taklit bir edebiyat. Avrupa'da, şey, pardon, Arap edebiyatından, Fars edebiyatından kopma bir edebiyat, dünyevi unsurlarla ilgilenmeyen bir edebiyat gibi soyut, dili ağır, sosyeteye ve belli bir gruba hitap eden bir edebiyat olarak söylene gelir. Tabi bunların gayri ekseriyeti yanlış, hatta yalan, hatta daha da ileri giderek söylemek gerekirse biraz kasıtlı ifadeler, kasıtlı üsluplar. Tamamen iftira diyebileceğimiz şeyler. Çünkü edebiyatın hayattan kopması diye bir şey söz konusu olabilemez. Edebiyatın sosyal hayattan ayrı bir şey söylemesi de mümkün değildir. Bu hususları hemen hemen her şairde görürüz de acaba tasavvufun en deruni tabakalarına hitap eden Niyazi Mısri'de sosyal hayat ne? Bu edebiyat bize neyi ifade ediyor? Gerçekten anlaşılmıyor mu? Mümkün değil. Herkesin rahatlıkla anlayabileceği bir edebiyat. Gerçekten hayatla, sosyal hayatla, yaşadığımız dünyaya ilgisi yok mu? Hayır, hiç de öyle bir şey değil. İşte ben size Niyazi Mısri'nin e, Türkçe şiirlerinden, yaşayan Niyazi Mısri'nin Türkçe şiirlerinden, hatta hatta zehirlenme endişesiyle karpuz suyuyla çorba yapıp içen Niyazi Mısri'nin Türkçe şiirlerinden, e, sosyal hayatla e, ilgili olan, sosyal hayattan esinlenerek yazılmış bir takım E, tespitler yaptım. Çok örnek tespitlerdir bunlar. E, göreceksiniz ki Niyazi Mısri bu kadar deruni bir üsluba, ifadeye, anlatım tarzına rağmen edebiyatı en sağlıklı bir şekilde ayakları yere basarak aktarabilen şahsiyetlerden, yaşadığı dönemi rahatlıkla anlatabilen şahsiyetlerden birisi. Asıl adı Mehmet olan Niyazi Mısri bin altı yüz on sekiz bin yirmi yedide Malatya'ya dünyaya gelmiş. Ve yirmi bir yıla yakın Malatya'da yaşamış. Malatya'nın havasını, suyunu teneffüs etmiş. O günlerde Malatya'nın mesire yeri olan bir yeri var. Şu anda içinde bulunduğumuz o yerleşim yeri. Malatya'nın yaylası, bağı, bahçesi, her şeyi. Niyazi Mısri buralarda kalmış. Buralarda e, epey bir hayat yaşamış. Olgunluk devresini buralarda geçirmiş. Ve buradan oldukça fazla etkilenmiş. Bununla ilgili olarak da çok güzel bir şiir yazmış. Çevresini ifade eden güzel bir şiir. Barekallah, Gülistanı bülbülandır aspozu, cenneti tezkir eder âli mekandır aspozu diye başlayan o güzel gazeli, yaşadığı coğrafi mekana olan bağlılığını, ilgisini, duygusal yakınlığını gözler önüne gayet güzel bir şekilde sermektedir. Niyazi Mısri için Aspozu, yani Malatya, bülbüllerin gül bahçesi, adeta cennet hatırlatan yüce bir mekandır. Havasıyla, suyuyla, yeşil mesire yerleriyle, çeşit çeşit lezzetli meyveleriyle emsalsiz bir yerleşim yeridir. O Malatya'dan ayrıldıktan sonra hepimiz biliyoruz Diyarbakır, Mardin, Bağdat, Kerbela yoluyla Mısır'a gitmiş. Orada epey bir müddet eğitim almış. Adeta ihtisasını tamamlamış. bin altı yüz kırk altıda Anadolu'ya dönmüş. Bir müddet Bursa'da kalmış. Burada Keşiş Dağı'nın heybetinden de etkilendiği görülmekte. Keşiş Dağı ile ilgili on, bir, de, bir tane de güzel bir şiiri var. Osmanlı döneminde bu adla anılan ve bin dokuz yüz yirmi beşte Uludağ olarak değiştirilen Keşiş Dağı, Bursa yöresinin en yüksek, en muhit dağlarından birisi. Tepesinden karların, karların eksik olmadığı bu dağ, coğrafi özelliklerin yanında Türk tasavvuf kültürünün gelişmesinde de önemli bir mekan. Şair, "Nolaydı ey Keşiş Dağı nolaydı, senin daim yüzün böyle güleydi. Yüzün gözün kan ağlayıp şitadan, biten dürlü çiçekler solmayaydı" gibi gayet rahat anlaşılan bir üslupla bu dağın özelliklerini bize teferruatlı bir şekilde aktarmaktadır.
Mısri'nin Mısır dönüşü, dönüşünün sebebi mürşidini aramak, mürşidini bulmaktır. Bu dönüşten kısa bir müddet sonra aradığını bulur. Elmalı'da Ümmü Sinan'ı kendine şeyh olarak kabul eder ve oraya giderken Elmalı'yı görünce yöreyle ilgili duygularını, heyecanlarını aktarır. Dost illerinin menzili key âli göründü, derdi dile derman olan Elmalı göründü diye başlayan gazeli o yöreyle ilgili ifadelerini, duygularını terennüm etmektedir. Elmalı'da yaşayan dönemin meşhur mutasavvıflarından olan şeyh ve şair Ümmü Sinan, Niyazi Mısri'nin manevi terbiyesinde yetişmesine önemli katkıları olan bir şahsiyet. Onun tasavvufi terbiyesinin teşekkülünde olmazsa olmazlardandır. Şair ona karşı hissettiği yakınlığı, kanı bir mürşidi kamil isteyen yetiş Elmalı'da Ümmü Sinan'a, kalbim marazından kurtulam diyen yetiş Elmalı'da Ümmü Sinan'a beyitlerle başlayan şiirinde dile getirir. Ümmü Sinan'a duyduğu sevgiyi ve onun özelliklerini teferruatlıca anlatır. Tabi bir şair hassasiyeti içinde, biyografist olarak değil. Niyazi Mısri üzerinde çok derin etkisi olan Şeyh Ümmü Sinan'ın vefat yılı onun için her yönden karanlık, kasvetli, ağır bir dönemdir. Tekkelerin kapatılıp zikir ve devranın yasaklanması herkesle birlikte onu alabildiğine üzerken bu sıkıntı, sıkıntı içinde çok sevdiği şeyhini de kaybedince adeta dünyası başına yıkılır. Uğradı can yine matem üstüne, olmaya bir nale nalem üstüne. Canu dil meksufu mensuf oldular, kara gün doğdu bu hanem üstüne beytiyle başlayan ve şeyhinin bin altmış yedi bin altı yüz elli yedi ölüm tarihini veren gazeli kasvetli matem günlerinin hissiyatını anlatır. Mısri'nin İstanbul'dan Bursa'ya dönüşünden sonra bir müddet Bursa'da, Bursa'da kaldığı bilinmekte. O esnada kendini Şeyhi Ümmü Sinan ile buluşturan, tanıştıran dostu, yardımcısı Şeyh Muhammed veyahut da Şeyh Mehmet Efendi'nin vefat ettiğini öğrenir. Üzüntüsü çok derindir. Bu içten duygularını bir şiirinde şöyle dile getirir. Bu fenanın izzücahı, ayş-ı nuşu bir hayal, görmedim bir izzetin kim bulmaya ahir zeval. Gün be gün eksilmede her ehli fazlı ehli hal, gitmede zevki cihanın, gelmede daim melal. Beyitlerle başlayan şiirinde dünyanın geçici olduğu, her şeyin son bulduğu hususu vurgulanarak ayrılığın şairin ruhunda bıraktığı derin üzüntü aktarılır.
Li gitti azizüm Şeyh Muhammed dünyadan, kalbimizi yaktı derdi, kalbimizi kıldı dar. Şair dostu Şeyh Muhammed'in dünyadan göçmesi üzerine onun hasretiyle, derdiyle kıvranışını, duygularının darmadağın oluşunu dile getirir. Mısri beş dostuyla birlikte Elmalı'da Ümmü Sinan'ın tasavvufi terbiyesinden geçmiştir. Bu durumu şair, ahval-i serencamın bu saate irince, diyem sana icmalin ta gayet irince matlalı gazelinde belirtir. Biz beş er idik, çıktık bir demde yola girdik, kırk yılda ere irdik bu sohbete irince diyerek beş kişilik zikir halkasını belirtirken seyr-i sülûki esnasında yaşadıklarını sembolik tasavvufi remizlerle aktarır. Niyazi Mısri bin altı yüz yetmiş üç tarihinde ilk sürgün hayatını yaşar. Bu sürgün Rodos adasındadır. Sürgünden sonra Bursa'da kaldığı tekkesi, tekkedeki odası ve dolabı hasımları tarafından açılır. İçindeki eşyaları, kitapları yağmalanıp darmadağın edilir. Şair bu olay üzerine sevdim seni, hep varım yağmadır alan alsın, gördüm seni efkarım yağmadır alan alsın beytiyle başlayan gazelini kaleme alır. Ben seni buldum, seni sevdim ya, bu bana yeter. Dünyada neyim varsa her şeyi yağmaya verdim. Kim ne isterse alsın. Mısri bazı düşüncelerinin ve davranışlarının yanlış anlaşılması sonucu bin altı yüz yetmiş altıda Limni'ye, Limni adasına sürülür. Bu ilk sürgünüdür. Orada oldukça meşakkatli bir sürgün hayatı yaşar. Bir gün kaldığı camiden dışarı çıkıp yolda giderken yanından konuşa konuşa geçen birini dinlemek zorunda kalır. O geçen zat bunu hatıratında özellikle de belirtiyor. Ya ben seni ya ben seni diye bir şeyler söyleyerek mırıldanarak gitmektedir. Şair duyduğu bu ilginç ifadeyi kullanarak daha sonraki dönemde üç beş kadar şiir yazmıştır. Kassab elinde koyunum, ya o beni ya ben onu. Cellad önünde boyunum, ya o beni ya ben onu. Irzu vakar malü menal yağma oluptur cümlesi. Soyunmuşum bu yolda ben, ya o beni ya ben onu. Aynı şiirin sonunda alabildiğini yüksekten bir özgüvenle ve hasımlarına karşı pervasız, korkusuz bir meydan okuma da sezilmektedir. Meydana çık gel ey kaba, avrat gibi giyme aba. Ben Mısriyem giydim aba, ya sen beni ya ben seni.
Şair bu şiirde Osmanlı Devleti'nde kullanılmadığı halde Batılılara ait miladi takvimi bin altı yüz doksan biri bu şiirinde kullanmaktadır. Yine aynı üslupla yazılan Yakın yalınlı külhanı, atın frengi temreni, çoktan arardım ben bunu, ya ben sizi ya siz beni matlalı şiirinde bu meydan okuma hissiyatını değişik bir üslupla dile getirir. Bir başka husus, Vani Mehmet Efendi var bu yüzyılda yaşayan. on yedinci yüzyılın Osmanlı ulemasından. Vanizade lakabıyla tanınıyor. Çok iyi bir eğitim almış. dördüncü Sultan dördüncü Mehmet'e Şehzade Hocalığı da yapmış birisi. Sultan dördüncü Mehmet üzerinde büyük bir etkisi olan bu Vani Mehmet Efendi'nin padişaha bir takım tekkeleri
Şimdiki İstanbul'daki Vaniköy o Kadı Efendi'nin e, gidip geldiği, ikamet ettiği yer onun ismine izafe edilerek hala yaşıyor yani. O bakımdan. Ha, siz
Evet.
ek bilgi efendim.
Estağfurullah. Bu Vani Mehmet Efendi'nin padişah üzerinde çok derin etkisi var. Padişah bir, bir takım tekkeleri, zaviyeleri kapattırdığı, Mevlevi semalarını, Alevi Bektaşi semahlarını, ayinlerini yasaklattığı bilinmekte. Niyazi Mısri Limni'ye sürülmesinin sorumlusu olarak da Vani Mehmet Efendi'yi görür ve şiirinde ona karşı beslediği hasmane hissiyatını zevale gün salındı, kal'ayı van alındı, batıl vücut tolandı, vücudu hak bulundu mısrayla başlayan şiirinde dile getirir. Muhtemelen Vanizade Mehmet Efendi'nin vefatı üzerine hece vezni yazılan bu şiirde Vani'nin özellikleri anlatılır. Bir mahfi sehhar idi, kattalü cebbar idi, cazuyu mekkar idi, cazuluğu bilindi. Hatta daha da ileri gider. İt idi, bel'am idi, taşra dili salındı diyerek onu dili dışarı sarkan bir ite benzetir. Çok af buyurun. Ve Vani'ye karşı duyduğu derin nefreti şiirin estetik kuralları içinde aynen ancak böylesine aktarabilir. Bu arada Vani Efendi'nin şaire verdiği veya sebep olduğu sıkıntılarıyla Deccal'ın ortaya çıkışı eşleştirilmiş, Vani bir bakıma Deccal kabul edilmiştir. Vallahi Deccal senin emeklerin hebadır, çalıştığın sihirler ha bir kuru anadır. Vallahi Deccal senin bütün gayretlerin, emeklerin zayi olmuştur diye devam eden bir şiir. Şolki Süfyani arttı tuğyani, oldu şeytani, can gözü kördür diyor.
Vali Mehmet ve onun zihniyetinde olanları şeytan gibi gören şair, şu Süfyani'nin azgınlığı tuğyanı arttı, o şeytanlaştı, bir gözü de kör şeytandır diyerek onlara karşı duyduğu ağır nefreti dile getirir. Mısri'nin uzun sürgün hayatında çektiği sıkıntılar, eziyetler, göz göre göre yaşadığı haksızlıklar, uğradığı adaletsiz davranışlar ve bunlar karşısında ettiği feryadı figanı, haykırışını, çaresizliğini, artık sözün tükenişini nice bir mektuhiyel, nikbeti deccal nice bir, nice bir ey dini yok, mezhebi yok, dal nice bir matlalı şiirinde serzeniş dolu, işi dolu ifadelerle aktarır. Şer-i deccali def mümkün olamaz söz ile, Mısır'ya var ise halin o yeter kal nice bir beytinde bütün içtenliğiyle ve iç yanıklığıyla ortaya koyar. Niyazi Mısri döneminin ileri giden tasavvufi ekolü Hamzaviler ile de, ile de arası açıktır. Hamzavilik on altıncı yüzyılda Hamza Bali'nin sistemleştirdiği Bayrami Melamiliğidir. Tarikatlara fazla ehemmiyet vermeyen ve kendilerine has bir yol geliştiren bu gruba Hamza Bali'ye istinaden Hamzavi denilmiş. Daha önce Hamzavilerle irtibatı olan Niyazi Mısri'nin daha sonra bu gruptan koptuğu anlaşılmakta ona karşı yazdığı şiirlerinden. Mısri'nin bunda izzeti zinde, dinler içinde Hamzavi hordur beyti şairin Hamzavilere bakış açısını izaha gerek kalmayacak şekilde ortaya koymaktadır. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin gerek Rumeli gerek Anadolu'da baş gösteren isyanlarla başı bir hayli derde girmiştir. Anadolu'daki Celali isyanları, Şeyh, sahte Şeyh Şah İsmail ayaklanmaları, çift bozan hadiselerinin, Rumeli'de Sırp, Yunan, Bosna Hersek isyanlarının etkileri, yansımaları da şairin şiirlerinde mutlaka yerini alması gerekiyordu ve almış. Bu arada Avrupalılaşma konusunun geçmişinin ne kadar gerilere gittiği de yine şairin şiirlerinde görülmekte. Zahiri efrenç görünür, gizlidir adayı din, hak yolunda akıbet zevk olunan kurbana bak. Rumeli itmez itaat, böyledir encamı kâr, Anadolu canibinde sen olan isyana bak. Sosyal hayatta karşılaşılan ve bugün de pek yabancısı olmadığımız eksikliklerin, aksaklıkların, yanlışlıkların, şairin hissiyatına yansımalarını da şiirlerinde yine görmekteyiz. Bazen Tuna civarındaki vatandaşların çektiği sıkıntı bile onun şiirlerine konu ola gelmiştir. Civarı Tuna'da olan karındaşlar çeker zahmet, duhul-i ervan içre sakın durma hemen kaç der bir şiirinde.
Yine günümüzde de sıklıkla rastlanan zahiri kuru, kuru bilgilerle insanları İslam'a, Kur'an'a davet ederken onları büsbütün kaçıran, kendini yeterince yetiştirmemiş vaizlerin bu davet esnasında nelere sebep olduklarını, bu konuşmaların konuşmaların dinleyenlerde nasıl etki bıraktığını gözler önüne seren aşağıdaki şiir hiç de yabancısı olmadığımız bir konuyu işlemektedir. Bugün bir meclise vardım, oturmuş pendidar vaiz. Okur açmış kitabını, bu halkı ağladır vaiz. İki bölmüş cihan halkın, birini cennete salmış, eliyle kürsüden birini tamuya sarkıtır vaiz. Tamu cehennem. Niyazi Mısri'nin şiirlerinde yaşanan hayata dair maddi unsurları ele alan bu ve benzeri örnekleri alabildiğine çoğaltmak mümkündür. Sadece şairin sosyal hayatın ne kadar içinde olduğunu, şiirleriyle de, şiirleriyle de sosyal hayata ne derece ayna tuttuğunu, yaşadığı dönemin görünür görünmez hissedilen çeşitli sıkıntılarını şiir dilinin imkanlarını kullanarak sanatlı bir söyleyişle nasıl dile getirdiğini göstermesi açısından bu kadar örnek yeterli gelecektir. Tasavvuf dünyasının soyut kavramları arasında yaşayan dünyaya böylesine ayna tutmak Mısri gibi bir Mısri gibi hayatın her türlü meşakkatini derinlemesine çengen birisi için zor olmasa gerektir. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Gerçekten bizi farklı bir dünyaya alıp götürdünüz. Divanın içerisinde gezdirdiniz. Yalnız bir iki husus var. Onu paylaşmak isterim müsaadelerinizle. Madem oturum başkanlığı verildi, konuşayım da. <laughs> İki şey söyleyeceğim. Bir, Sufi şairlerin şiirlerini biz iki kategoride ele almamız gerekir diye düşünüyorum acizane. Bir, tecelliyle, sünuhat-ı ilahi dediğimiz, tamamen o tecelli anında, o zikir anında sevgiliyi temaşa ederken müşahadeyle ortaya çıkan eserler ki bunlar insanı alır farklı bir dünyaya götürür. Bunlar halin şiir diliyle bir bakıma dışarıya yansımasıdır. İkincisi de hocamızın tespit ettiği gibi, güzelce tespit ettiği gibi şairliklerini ortaya koyarlar bunlar. Bazen işte o şairliklerini ortaya koydukları zaman icabında hiciv de yazarlar. Gördük ve Vani Mehmet Efendi'ye hiciv de yazmıştır. İkincisi dağlarla alakalı işte Keşiş Dağı'ndan bahsetti. Velilerle dağlar arasında bir yakınlık, bir akrabalık var gibi geliyor bana. Velilerin çoğu, azizlerin çoğu hep dağları mesken tutmuştur. Veliler de zaten dağlara benzerler. Kamil, büyük insanlar dağlara benzerler. Uzaktan bakarsınız dağ size çok yakın gibi gelir. Dağı tanıdığınızı, dağa bir hakkın vakıf olduğunuzu, Düşünürsünüz. Dağ hakkındaki yazılan yazıları, kitapları okursunuz. Dağı bildiğinizi sanırsınız. Fakat dağa yaklaştıkça, dağa çıkmaya çalıştıkça dağ sizden uzaklaşır. Dağı anlamaya çalıştıkça uzaklaşır da uzaklaşır. Ta ki zirveye çıkıncaya değin. Efendim, dağları anlamayı hak hepimize nasip eylesin. Bu güzel oturumu burada kapatıyorum.